G doksan dörde şimdi örnek bir program yazacağız. Ee, şöyle bir malzemem var. Malzememin en büyük çapı iki yüz yirmi. Malzememin alnında on milimetre talaşım var. on milimetre alın tornalama yapacağım. Ve parçamın sıfırı da, e, parçanın tala-, e, paso alacağım yerin en ön taraftaki yüzeyi. Yani şurası değil. Dikkat edin programı yaparken. Teknik resim bu şekilde. Alında tornalanacak paso miktarı on milimetreymiş. Ve parçamın sıfırı da burası. Ben programı buna göre yapacağım. Sürekli Z ekside çalışacağım. Eğer burası olsaydı benim parçamın sıfırı Z artıda başlatacaktım takımımı. Şimdi e, ilk önce ne yapıyoruz? O bin dokuz yüz yedi. Nedir o bin dokuz yüz yedi?
Fenerbahçe'nin kuruluşu.
Güzel. G kırk, G seksen. Alın tornalama yapacağım. Sizce hadi takım da seçelim. Takım sıfır iki sıfır iki ve diyelim ki C N M G on iki. C N M G var değil mi böyle bir elmas? Vardı, var. <coughs> Şimdi alın tornalama yapacağım. Ne yazmam gerekir?
G doksan yedi abi. Alın tornamayacak mı?
G doksan yedi S
bin.
bin
M üç.
M üç. Peki söyler misin bana G doksan yedi neydi?
G doksan yedi sabit devirdi abi.
Peki ben ne işlem yapacağım parçada?
Sadece alın torna alacağız.
Alın tornalacağım. Değil mi? Sabit devirle dönecek ayna.
Evet.
Yani sürekli bin devirle dönecek. Yani ben çap iki yüz yirmideyken de malzeme binde dönecek.
bin devirde dönecek.
Merkeze indiğimde ilk sıfıra indiğimde de bir, iki, e, bin devirle dönecek. Öyle mi?
Evet.
Doğru mu?
Yanlış. G doksan altı yapacağız.
<laughs>
Ben yanlış olanı belirtmek için şey yaptım zaten abi.
Evet.
Ee, yanlışlarımızı
Arkadaşların kafası karıştı.
Yanlış.
belirleyelim.
Neydi? Neydi kuralımız? Biz artık profesyonel bir programcı
Prof olduk.
Profesyonel.
olduk.
Evet.
G elli yapıyorduk abi.
Çap değişiyorsa ise artımsal devir kullanmamız gerekiyor değil mi? Artımsal deviri de, e, anlatırken ne demiştik? En çok kullandığımız yer değişken çaplar varsa veya alın tornalama yapıyorsak her zaman artımsal devir kullanmamız hem takımımızın ömrünü artırır hem de parçamızın şu, e, buradaki yüzey kalitesi neyse merkeze indiğindeki yüzey kalitesi de aynı olur.
Yüzeyi.
O yüzden diyeceğim ki G elli S iki bin M üç, sonra G doksan altı S iki yüz diyelim M üç,
G elli.
iki bin değil bakın iki yüz yazdım, bilerek yazdım, yanlışlık yok. Sonra G sıfır X iki yüz yirmiymiş. Ben iki yüz yirmi beşten <clears throat> başlatıyorum. Z de
üç.
üçte dursun, tamam. Sonra G doksan dört
üç mü?
X'te sıfıra in, Z ekseninde ise Z eksi ilk pasosunu bir milimetre alsın. Sonra koniklik yok parçamda, o yüzden R yazmıyorum. Sadece F yazıyorum. F nokta on sekiz. Sonra sürekli Z'de paso veriyorum. Z eksi üç, Z eksi beş, Z eksi yedi, Z eksi dokuz, Z eksi on dedim. Sonra <clears throat> G yirmi sekiz U sıfır W sıfır M otuz deyip programı bitirdim. Anlaşılmayan bir durum var mı?
Hayır.
Tamam. G doksan dörde örnek bir program yaptık. Bir sonraki videomuzda bu G doksan dördü yorumlayalım. Bakalım nasıl çalışıyormuş.